Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Grafiğe geçmeden önce hemen haberimize bakalım. Haber ne zaman geldi? dokuz Mayıs Cuma günü on sekiz on ikide geldi. Hedef Portföy Yönetim A Ş'den pay alım satım bildirimi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki portföy yönetim şirketleri ara ara hisseler alıp portföylerini alıyorlar arkadaşlar. Büyük yatırımcılara bunları satıyorlar. Onu söyleyelim. Pay alım satım bildirimi nokta karşımıza çıkıyor. Bakın ne diyormuş arkadaşlar, hemen bakalım. Diyor ki özel durumlar tedbiri anlatmış anlatmış da yüzde beşte bildirim yapmak zorundayım. yüzde onda, yüzde on beşte, yirmide, yirmi beşte, otuz üçte, ellide, altmış yedi ve doksan beşte diyor. Bunların üstüne ve altına düştüğümde size bilgi vermem gerekiyor diyor. Bu yüzden diyor Suwen portföylerindeki bakın yatırım fonlarının kurucusu olduğu yatırım fonlarının portföyündeki Suwen Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş'nin Sanayi Ticaret Tekstil Sanayi Pazarlama A Ş'nin maşallah ünvan çok olunca yani Suwen hisselerinin yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde yirmi milyon elli bin T L toplam nominal tutarda arkadaşlar. Yani yirmi milyon elli bin adet anlamına geliyor bu. yüzde beş sınırından yüzde bir nokta elli altıya düşmüştür. İşlemin detaylarına ilişkin bilgiler aşağıdaki tabloda yer verilmiştir diyor. Tasarrufçular ve kamuoyuna saygıyla duyuruz. Bakın arkadaşlar yedi Mayıs'ta satmış. Peki yedi Mayıs'a bakalım. yedi Mayıs'ta durum nedir ne değildir? Hemen şöyle. yedi Mayıs neresi arkadaşlar? Bakıyoruz. Evet, tam da şuradaki kırmızı. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bir önceki kapanış on bir otuz, bir sonraki kapanış on bir otuz dokuz, gün içerisinde on doksan üçe kadar düşmüş. Büyük ihtimal şuradaki arkadaşlar kırmızı barın sebebi de bu satış. Yani demek ki adam yavaş yavaş portföyünden bunu çıkartmış. Hayırlısı bakalım. Yani hisse yukarı giderken daha fazla gitmeyeceğini mi düşünerek yaptı yoksa başkasına devretmek için mi yaptı? Hep beraber önümüzdeki günlerde performansını göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.